Açılmadı oğlum hala.
Ölmez ölmez, alamayız onu biz.
Girmedik gözükmüyor.
Kaç kaç kaç. Oğlum ne, ne bastı kendine?
Yalçın başlayınca söyle.
Ya.
Şifa
Girilmiyor şu an.
Başladı oğlum.
Abi bu seni öldürmezsem ben rahat edemem. Bir azap çekerim.
Tamam baş. Abi bitti.
Abi sen nasıl öldürdün çok hemen meraklıyım.
Hadi bakayım.
Bilmiyorum valla. E patlattım bir tane. Boş yakalayın onu. Abo kanka sıkışacaklar seni. Haberin olsun.
Ananı sikeyim, bot işlemedi.
Hadi kanka.
Gitme bence.
Abi bekle ben onu alacağım bekle. Şunu patlatak.
Nation.
Oy.
Arkadan birileri geliyor lan.
Aa oğlum kaç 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 kaç. Ya
Zırh çekmiş Kaan bu
Helal helal.
o kanka Q atma tamam mı kanka?
da. Bu da zırh çekmiş Kaan.
Tamam. Tutmuş lan. Ben son anda gördüm.
Ananı satayım. Zırh kaç çekmiş acaba? Helal helal. Helal öldü öldü bu. Öldü bu.
Gel gel gel. Şuraya dikkat et.
Helal helal
Ayarım işlemiyor ayarım.
Çalıya dikkat, çalıya dikkat et.
lan sana.
İstanbul Pendik Milli Eğitim. Ha.
Arındım.
Kırdığın zaman kıracağım. Kırsaydım iyi. Kırdım.
Helal lan sana.
Çok iyi kırdım. Çok iyi kırdım. Çok
Ananı özür dilerim Yalçın.
Kestim.
Kestin mi? Tut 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 tut.
Tut tut.
Ben tutuyorum tutuyorum. Tutuyorum dayan.
Açtı kapı açtı tut. Dokuz.
Geldim.
Sen niye atladın mal? Helal.
Dur dur sen.
Beş, dört, üç, iki.
Hadi kaçır kaçır.
Al setini getir, al setini getir, al setini.
Kaçır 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 hadi.
Setini at. At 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 at. Tamamdır.
Attın mı?
Attım. Tamam, kılıcımı da attım.
Gökhan kaçırdın değil mi?
Kazma. Kaçırdım.
Helal lan size, helal lan.
Hadi bay bay. Bakayım bir neymiş. Bu adam dondu mu lan?
Ateşin var mı senin?
Enderpearl atacak. Enderpearl atacak.
A Ender Pearl attı harbi.
Kaskı patlayacak vur. Kaskı patlayacak vur. Patladı.
Kanka vur öldü.
Kestim.
Kanka al.
Kestim.
Kanka ben de öldüm. Al al.
Aldım kaçtım.
Kaç kaç kaç. Kaçtın mı?
Kaçtım.
Helal helal be. Kaç.
Ananı sikeyim. Seti al, seti al.
Al al kan kaç kan kaç.
<laughs> Ananı sikeyim kaç.
Ananı satayım. Enayi. Enayi.
Attım.
Ben senin duel izleyeyim öyle olur.
Demir set duel.
Nasıl? Demir set miymiş adam?
Hayır oğlum. Oo, ucubeyle girmişiz lan. Kanka ne yapıyorsun sen ama? Aynen. Olduğun yerde bekle zaten amına koyayım.
Aynen. Zehir de at orospu çocuğu.
Ah gitti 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 helal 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 vur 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 full vur full vur acıma tamam.
Öldü.